Futbol sahada kazanılır ama mutfakta hazırlanır. Dünyanın en iyi futbolcuları sadece antrenmanla değil, ne yediklerine de dikkat ederek bu seviyeye geliyorlar. Peki Messi kahvaltıda ne yiyor? Ronaldo'nun tatlı yediğini hiç gördünüz mü? Bugün sizlerle dünyaca ünlü yıldızların diyetlerini ve en sevdikleri yemekleri konuşuyoruz. Başlayalım Cristiano Ronaldo ile. Dünyanın en fit futbolcusu olmasının sırrı, günde 5 ila 6 öğün yemesi. Kahvaltıda tam tahıllı ekmek, avokado ve yumurta. Öğle yemeğinde tavuk ve salata. Favori yemeği ise, bacalhau à Brás, Portekiz'in ünlü balıklı yemeği. Tatlı kısmında da meyve tercih ediyor, neredeyse hiç şeker yemiyor. Sırada Lionel Messi var. Messi, 2014'ten sonra diyetini tamamen değiştirdi. Şeker, gazlı içecek ve işlenmiş gıdayı hayatından çıkardı. Bol sebze, tam tahıllar ve yağsız et tüketiyor. Favori yemeği ise Arjantin'in milli lezzeti asado yani ızgara et. Maç öncesi menüsü genellikle tam buğday makarna ve biraz zeytinyağı. Kylian Mbappe genç yaşına rağmen yemeğine çok dikkat ediyor. Fransa milli takım şefinin dediğine göre fast food'dan tamamen uzak duruyor. Tavuk, balık ve bol sebze yiyor. En sevdiği yemek, Fransız usulü makarna ve tavuk. Ama arada bir pizza kaçamağı yaptığı da biliniyor. Neymar Brezilya mutfağından vazgeçemiyor. Özellikle feijoada yani fasulyeli et yemeğini çok seviyor. Maç öncesi genelde hafif yemekler tercih ediyor, balık, salata ve pirinç. Zlatan Ibrahimovic, Zlatan, Milano'da yaşarken İtalyan mutfağına aşık oldu. Kendi sözleriyle, ben makarnanın tanrısıyım. Fitness için karbonhidratı dengeli tüketiyor. Favori yemeği ise spagetti pomodoro ve bol etli yemekler. Gördüğünüz gibi futbolcu olmak pek de kolay değil. Peki siz futbolcu olmayı göze alıp istediğiniz yemekleri yeme fikrinden vazgeçer miydiniz? Yorumlarda belirtin. Aynı zamanda abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Part 2 için hangi futbolcu diyetlerini incelememizi istediğinizi yorumlarda belirtin.